Sevimli Fil Kent. Tim ve Kent çölde bir şey arıyorlar. Acaba ne arıyorlar? Çok fazla rüzgar var. Hava da çok sıcak. Yumurtayı bulmamız gerekiyor. Buradan gidelim. Bak su. Oraya gidelim. Evet. Nereye geldiler? Bu da ne? Bu resimlerde neler var? Bu bir bot. B O T. Bot. B O T. Bu bir tren. T R E N. Tren. Bu bir otobüs. O T O B U S. Otobüs. Su. S U. Bot suda gider. Su burada demek ki. Kapı nereye açıldı acaba? Burası çok soğuk. Meyveler. Su. Suya basalım. Penguen. Penguenler bize su getiriyor. Bak, yumurta resmi burada da var. Peki bu şekiller ne? Üçgen. Üçgen. Elma.
Yaşasın! Yuvarlak. Yuvarlak. Muz. Kabuğunu geri dönüşüme atalım. Yaşasın! Kare. Kare. Ama bir şey gelmedi. Çilekler. Neler oluyor? Yumurta bize geldi. Yaşasın! Bu bir bot. Hadi bota binip gidelim. Merhaba kuş kardeş. Bu da nedir? Bugünün görevi. Aa, bu bir harita. Burası bizim olduğumuz yer. İlerlersek karşımıza önce bir köprü çıkacak. Sonra yemyeşil bir ormanın içinden geçeceğiz. Orman bittiğinde ise karşımıza masmavi bir deniz çıkacak. Aa, harita denizde bir ada gösteriyor. Bu bir hazine adası. Yaşasın! Hadi gidiyoruz. Kent önce scooter sürmeye başladı. O da ne? Bir araba. Hadi Kent, arabayla daha çabuk gidebiliriz. Yaşasın! Arabayla köprüyü geçiyoruz. Ormana geldik ve yol bitti. O da ne? Orada bir dev kamyon var. Bu dev kamyonla ormanın içinden geçebiliriz. Hadi Kent, dev kamyona bin. Yaşasın! Ormanın içinden de gidiyoruz. Hazineye daha çok yaklaşıyoruz. Şimdi denize geldik ve bir tekneye ihtiyacımız var. İşte orada bir bot var. Kent bota binerse denizi geçip hazine adasına varabiliriz. Yaşasın! Denizden gidiyoruz.
Şimdi adaya geldik ve hazine adanın en tepesinde. İşte bir helikopter. Helikopterle tepeye kadar çıkabiliriz. Yaşasın! Helikopter en tepeye doğru uçuyor. Neredeyse geldik. İşte buradayız. Başardık! Hazineyi bulduk. Oo! Hazine altın rengi bir uçak. Harika! Görüşmek üzere. Bay bay.
Merhaba arkadaşlar. Bugün çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Eşya bulma oyunu. Doğru duydunuz. Eşyaları bulmak her zaman çok eğlencelidir, değil mi? <laughs> Şimdi size ne aradığımı söyleyeceğim ve siz de bulmam için yardım edeceksiniz. Bu çok eğlenceli olacak. Elmayı bul. Bir elma görüyor musunuz? Peki nerede? Elma nerede? Ağacın üstünde mi? Çimenlerin yanında mı? Bankın üstünde mi? Nerede? Nerede? İşte orada. Onu buldum. Yaşasın. Bravo. Arabamı bul. Kırmızı arabamı bulabilir misin? O nerede? Sandalyenin üstünde mi? Yerde mi? Rafın üstünde mi? Bulabildin mi? <gasps> Rafın üstünde. Evet, işte orada. Woohoo! Kırmızı arabamı buldum. Vın vın. Futbol topumu bul. Futbol topumu bulabilir misin? O masanın üstünde mi? Ya da yatağın üstünde mi? Belki de yerdedir. O nerede? İşte orada. Onu buldum. Bravo. Futbol topum. Kardan adamı bul. Kardan adamı bulabilir misin? O sağ tarafta mı? Kardan adam üstte mi yoksa altta mı? Ya da belki sol taraftadır. Evet, işte orada. O aşağıda sol tarafta. Bravo çocuklar, onu buldunuz. Peki muzu arayabilir misiniz? Muzu bulabilir misiniz? Muz nerede?
O salata tabağının üstünde mi? Hayır. Peki salata kasesinin üstünde mi? Hayır. Evet, işte onu buldun. Bravo! Tebrikler. Bu çok eğlenceliydi. Bütün eşyalarımı bulmama yardım ettiniz. Teşekkürler. Daha eğlenceli oyunlar için Fil Kent'i izlemeye devam edin. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ormandayız. Bakalım bu sandıktan ne çıkıyor? Bu bir üçgen. Aa! Elmalar. Bu bir yuvarlak. Aa! Muzlar. Bak, kare oldu. Üçgen. Üçgen, yuvarlak ve kare. Şimdi bunları birleştirelim. Bir yıldız oldu. Yıldızın yeri gökyüzü. Diğer yıldızların yanı. Bay bay. Yeni videolarımızı kaçırmamak için Sevimli Fil Kent kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevimli Fil Kent.